Babana afiyet olsun.
Sağ ol.
Neredesin bugün sen?
Teşekkür ederim.
Nerede kaldın bugün?
E, Kaldım işte.
Nerede?
Çer, çer, Erdem'de.
Erdem'de mi kaldın?
Aha.
Ee, nasıl rahat yattın mı?
Aha.
Ee, ah, afiyet olsun.
Uyudum. Sağ ol.
Afiyet olsun Erdem.
Sağ ol baba.
Ne yapıyorsun oğlum?
İyiyim baba ne sen ne yapıyorsun?
Erdem. Kerem misin, Erdem misin?
Erdem.
Benziyor bunlar hepsi birbirine.
Öpüyorum seni.
Ben de seni.
Benziyor mu hepsi birbirine?
E, benziyorlar.
He?
Evet. Tabii canlar, kardeşler.
Kardeşler değil mi? İyi hadi afiyet olsun babaanne.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Afiyet olsun baba.
Teşekkür ederim.
Günaydın size de afiyet olsun.
Günaydın baba.
Canım benim.